Migros TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben astroloji uzmanı Hande Kazanova. Şimdi 2023'ün ilk ayı Ocak ayını sizler için anlatmaya başlıyorum. Koç burcundan Başak burcuna kadar anlattım. Şimdi sırada Terazi burcundan Balık burcuna kadar olan bölüm var. Ve sevgili teraziler, akrepler, yaylar, oğlaklar, kovalar ve balıklar. Eğer videomuzu beğeniyorsanız lütfen beğendim butonuna basmayı unutmayın. Alta da lütfen yorum bırakın. Migros TV'ye abone olmadıysanız da vallahi kırılırım. Lütfen abone olun. Ve şimdi eğer hazırsanız terazi ve yükselen teraziler. Ocak ayına eviniz, aileniz, yuvanız önemli olarak giriş yapacaksınız. Aile ortamınızda önemli konuşmalar gündeminize yerleşirken emlak, alım, satım, kiralama gibi işleriniz varsa bu konularda yapılması gerekenleri de ele almak isteyeceksiniz ama bu alanlarınızda Merkür de geriliyor olacak. Eğer emlakla alakalı, arazi, arsa ile alakalı bir takım girişimleriniz varsa 18 Ocağı bekleyin. Merkür düzeldikten sonra çok daha rahat hareket edebilirsiniz. Yine aile hayatınızda eski bir mevzunun gündeme gelmesi söz konusu olabilir. 3 Ocak'tan sonraki dönem aşka ve keyfe daha fazla kendinizi kaptıracağınız bir dönem. Eğer bekarsanız, hayatınızda bir insan yoksa bu dönem aşk hayatınıza daha fazla çekmek, arkadaşlarınızla daha fazla sosyalleşmek, sportif faaliyetler, sanatsal işler ya da kreatif bir takım alanlarınızı hareketlendirmek üzere harekete geçebilirsiniz. Diğer taraftan 7 Ocak'ta Yengeç Burcu'nda bir dolunay var ki bu dolunay kariyerinize dikkat çeken bir dolunay olacak. Önemli iş fırsatları, kariyerinizde oluşan hassas bir konu, tam da ilginizi ailenize yöneltmişken, kendi halinizde olmak isterken sizi toplum önüne itebilir ya da önemli bir işle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Biliyorsunuz dolunay zamanları dengede olmak esastır. Bu yüzden aile hayatınız ve iş hayatınızdaki dengeyi iyi kurmaya özen gösterin. 18 Ocak'ta Merkür'ün düzelmesiyle beraber rahatlıyorsunuz. Ayrıca 12 Ocak'ta Mars da düzeliyor. Artık geleceğinizi ilgilendirecek, harekete geçmek istediğiniz konularda daha rahat adımlar atacak, eyleme geçmekten gocunmayacaksınız. 21 Ocak'taki yeni ay aşk hayatınızı hem hareketlendireceği gibi bu alanda almanız gereken önemli kararları da karşınıza getirebilir. Sadece aşk değil, çocuklarla ilgili konular, sanatsal faaliyetler, hobileriniz, eğitim hayatınız, bununla ilgili verilecek olan kararları 21 Ocak'ta oluşacak yeni ay ve sonrası 15 gün sonra almaya özen gösterin. Güzel bir ay diliyorum sevgili terazi ve yükselen teraziler.
Ocak ayı yakın çevrenizde olan bağlantıların hızlandığı aylardan bir tanesi sevgili akrep ve yükselen akrepler. Ağırlıklı olarak dijital platformları, sosyal ortamları, yakın çevrenizde olan bağlantıları da kuvvetli kullanacaksınız. Ama bu alanlarda Merkür'ün gerilediğini de göz ardı etmeyin. Yakın çevrenizde kim varsa, çok yakın arkadaşlarınız, akrabalarınız, kardeşleriniz, onlarla anlaşmak çok da kolay olmayabilir. Yakın çevrenizden bir insanın üzerinizde bir baskı yaratması ya da sizin onun üzerinizde yaratacağı bir baskı, bunlarla ilgili konu ve olaylar 18 Ocak'a kadar gündeminize yerleşebilir. 3 Ocak itibariyle Venüs'ün ev, aile ve yuva alanlarınıza geçmesiyle beraber önünüzdeki dönemde evinizde tadilat, boya, badana gibi işleriniz varsa ya da evinizde misafir ağırlamak istiyorsanız arkadaşlarınızı eve çağırmak da dahil olmak üzere ev ve aile hayatınızı hareketlendiğini göreceksiniz. 7 Ocak'ta Yengeç Burcu'nda bir dolunay var. Seyahat, eğitim, yurt dışı bağlantılı işler, diğer insanlarla girişilecek her tür proje için bu dolunayın hayatınızda etkin olduğunu göreceksiniz. Uzak diyarlardan ve uzak yerlerden önemli haberler gündeminize yerleşebilir. Diğer taraftan bu dolunay zamanı duygularınızdaki gelgitleri dengelemek çok da kolay olmayacak. Çevresel faktörler hayatınızda etkili, duyduklarınızdan ya da gördüklerinizden fazlasıyla etkilenebilirsiniz. 18 Ocak'ta Merkür'ün düzelmesiyle beraber iletişimsel işleriniz hız kazanmaya başlıyor. Akraba ve kardeşlerle olan bağlantılar da kuvvetlenecek ve tabii ki 21 Ocak'ta Kova burcunda bir yeni ay var ki bu yeni ay ev, aile ve yuva alanlarınızda almak istediğiniz önemli adımları hızlandırabilir. Önünüzdeki 15 gün boyunca emlak da dahil olmak üzere ev değiştirmek, emlakla ilgili konuları başlatmak, bir yerin alımı, satımı, araziler, arsalar ya da ailevi konularda verilecek önemli kararları bu yeni ay ile beraber gönül rahatlığıyla hayatınıza geçirebilirsiniz. Güzel bir ay diliyorum sevgili akrep ve yükselen akrepler. Sevgili yay ve yükselen yaylar, maddi konular ön planda ve bu ay para ile ilgili konular tamamen gündeminizde. Tabii ki burada Merkür'ün gerilemesi, bir alacak verecek işiniz varsa, bir yerden bir para bekliyorsanız bu paranın gecikmesi ya da düşündüğünüz bir işin imzasının gecikmesi istediğiniz sonuçları alamama gibi etkileri de karşınıza getirebilir. Neyse ki 18 Ocak'tan sonra Merkür burada düzeldikten sonra ticari faaliyetlerinizin ve parasal konularınızın hızlandığını göreceksiniz. 3 Ocak'tan sonra İletişimsel işleriniz hız kazanmaya başlıyor. Teknoloji, aynı zamanda eğitim, satış, tanıtım, pazarlama, online alanda atılacak adımlar, ulaştırma işleri ya da eğitimle ilgili konularda hız kazanacaksınız ve 3 hafta boyunca bu alanlarda önemli işleriniz varsa güzel bağlantılar kuracak ve tabii ki çevrenizden de güzel desteklerin hayatınızı aydınlattığını göreceksiniz. 7 Ocak'ta Yengeç Burcu'nda bir dolunay var ki bu dolunay bir borcun ya da bir ödemenin konusunu karşınıza getirecek. Evet, kazançlarınız var.
Belki bir para bekliyorsunuz. Tam da bu dolunay zamanı bu paranın gelmesi bir borcun ödenmesi ya da bu paranın gecikmesi bir borcunuzun gecikmesi, ödenmesi konusunun gecikmesi anlamına gelebilir. Yine önemli bir banka kredisinin altına girecekseniz bu dolunay zamanı bu konuların hareketlendiğini görebilirsiniz. Merkür'ün düzelmesini bekleyin, ondan sonra adımlarınızı hızlandırın. Kaldı ki 21 Ocak'ta Kova burcunda bir yeni ay var. Bu yeni ay iş girişimlerinizi hızlandırdığınız, yakın çevrenizdeki insanlarla beraber almış olduğunuz kararların da devrede olacağı, 15 gün boyunca satış, tanıtım, reklam, pazarlama alanında etkin rol oynayacağınız önemli bir dönemi karşınıza getirecek. Yakın çevrenizdeki insanlardan çok güzel bir şekilde faydalanacaksınız. Bu ayı güzel ve keyifli geçirin sevgili yay ve yükselen yaylar. Sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar, bu ay sizin ayınız ve bu ay önemli konu ve olayları da karşınıza getirecek. Bir kere gücünüz yerinizde. Bu aralar önemli işlerle uğraşıyorsunuz ve bu önemli işlerinizde kafanıza takılan konuları ele almak önemli olacak. Merkür kişisel alanınızda gerilediği için bazen konuşmalarınızda, yaptığınız işlerde yanlış anlaşılmalara da açık olabilirsiniz. 18 Ocak'a kadar önemli iş anlaşmaları, görüşmeleri ve tabii ki işbirlikleri açısından biraz da sakat bir dönem olabilir. Bazı konuları tekrar tekrar ele almak durumunda kalabilirsiniz. Bir de tabii ki Merkür sizin sağlık alanınızın yöneticisi olduğu için Ocak ayında sağlığınızı çok fazla zorlayacak bir takım aktivitelerden mümkün olduğunca uzak durun ve vitaminlerinizi almayı, bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirmeyi de ihmal etmeyin. 7 Ocak'ta bir dolunay var ki bu dolunay ilişkilere dikkat çekiyor. Kendinize dönük olduğunuz bu dönem sevdiğiniz insanı fazlasıyla ihmal etmiş olabilirsiniz ya da onun duygularına istediğiniz şekilde cevap vermiyor olabilirsiniz. İşte bu dolunay zamanı ikili ilişkiler ve özel hayatınıza lütfen dikkat edin. Bu alanda alınacak duygusal bir karar sizi de yorabilir, karşı tarafı da yorabilir. Ha, eğer hayatınızda bir insan yoksa bu dönem tam da bu dolunay zamanı hayatınıza bir insanın girme olasılığı da devrede olabilir. Yine de Merkür geriliyor. Bence biraz beklemekte fayda var. 18 Ocağı bekleyin. Merkür sizin burcunuzda düzelsin. Ondan sonra ilişkilerle ilgili konularda rahat hareket edebilirsiniz. 3 Ocak'tan sonra çok şanslı bir dönem. Para kazançlarınız artıyor. Ama paraya dair verilecek önemli kararlar varsa 21 Ocak'taki yeni ay zamanı bu kararları hayatınıza geçirmeye çalışın. Bu ay hem kendinize bakacak, sağlığınızı ele alacak, ilişkilere odaklı olacak ve para kazançlarınızın hayatınızı geliştirdiğini göreceksiniz. Güzel bir ay diliyorum sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar.
Sevgili kova ve yükselen kovalar, Ocak ayı genel itibariyle sizi hep şöyle aşağıya çeken aylardan bir tanesi. Çünkü çok fazla oğlak vurgusu var ve bütün gezegenler sizin çok hareket edemeyeceğiniz bir alanda, kapalı alanınızda, kadersel alanınızda. Bu yüzden kendinizi biraz dış ortamdan, toplumdan ya da bazı önemli işlerden soyutlama arzusunda olabilirsiniz. 2016 yılına bakın. Özellikle 2016-2017 yılında yaşadıklarınıza benzer konu ve olaylar gündeminize yerleşebilir. Geçmişi çok fazla anabilir ve bazı konuların, özellikle parasal ve özel hayatınızı ilgilendirecek bazı konuların ayağınıza fazlasıyla dolandığını görebilirsiniz. 18 Ocak'ta Merkür'ün düzelmesiyle beraber hem idrakınız hem hayata bakış açınız çok daha net çalışacak ama henüz yine harekete geçmemeniz gerekecek sevgili kovalar. Bu dönemi bir plan yapma dönemi olarak görün. Kendi halinizde işinize gidin, gücünüzde olun ama çok kalabalık ortamlarda bulunmak yerine kendi halinizde olmak ve biraz da kendinize enerjinizi harcamak önemli olabilir. 3 Ocak'tan sonra kendinize, bakımınıza daha fazla önem vereceksiniz. Mesela saçlarınızı değiştirmek istiyorsanız, alışveriş yapmak istiyorsanız, sosyalleşmek istiyorsanız bu dönem arkadaşlarınızla daha fazla vakit harcamak istiyorsanız bu anlamda sizi destekleyecek. 7 Ocak'taki dolunay sağlığınıza dikkat etmeniz gerektiğinin altını çiziyor. Hem iş koşulları hem sağlıkla ilgili konular tam da bu dolunayın konusu olabilir. İşte hazımsızlık problemleri, mide sıkıntıları, gastrit, ülser ya da cilt sıkıntı ve problemlerine bu dolunay zamanı açık olabilirsiniz. Başkaları için uğraştığınız işlerde yetememe dürtüsünden kaynaklı olarak bu dolunay zamanı kendinize çok fazla yüklenmeyin. Dediğim gibi plan yapma dönemindesiniz. Zaten 20 Ocak'tan sonra Güneş sizin burcunuza geçecek. Hayat sizin için güzelleşmeye başlayacak. 18 Ocak'ta Merkür'de düzelince rahatlayacaksınız. 21 Ocak önemli çünkü 21 Ocak'ta sizin burcunuzda bir yeni ay var. İşte bu yeni ay sizin yeni ayınız sevgili kova ve yükselen kovalar. Bu yeni ay ile beraber hızlanmak istediğiniz, hayata geçirmek istediğiniz, adım atmak istediğiniz ne varsa, ister özel hayatınız, ister iş hayatınız, ister sağlığınızla ilgili konular olsun, bunları hayatınıza geçirmek için önemli kararlar alabilirsiniz. Bu yeni ayı güzel bir şekilde kullanın. Güzel bir ay diliyorum sevgili kova ve yükselen kovalar. Hiçbir şey için de acele etmeyin. Sevgili balık ve yükselen balıklar, sosyal çevreniz çok hareketli, arkadaşlarınızla bolca bir arada bulunacağınız bir ay sizi bekliyor ama burada da bazı iletişim sıkıntılarına ve problemlerine açık görünüyorsunuz 18 Ocak'a kadar. Eğer aktiviteler, davetler, organizasyonlar varsa bu aktiviteler, davetler ve organizasyonlarda bazı aksamalarla da karşılaşma potansiyeliniz var. Bazı konuları, bazı konuşulanları, arkadaşlarınıza verdiğiniz sözleri yeniden ele alacak ve bazı arkadaşlarınızın aslında hayatınızda Ne kadar sizin üzerinizde etkili olduklarını çok net göreceksiniz. 7 Ocak'ta bir dolunay var. Bu dolunay aşk evinizde gerçekleşiyor. Bu da şu anlama geliyor. Tam da bu sosyal çevrenizin bu kadar hareketli olması karşınıza aşkı getirebilir. Mesela arkadaşlarınız sizi biriyle tanıştırabilir ve siz bu insandan çok etkilenebilir ve aşık olduğunuzu düşünebilirsiniz ya da aşka daha fazla hayatınızda yer açmak isteyebilirsiniz. Ama unutmayın ki Merkür geri hareketinde. O yüzden de daha önceden tanıdığınız yarım kalmış, tamamlanmamış aşkların üzerine eğilmek çok daha doğru. Ya da eğer biriyle ciddi düşünüyorsanız ve ilişkiyi başlatacaksınız da lütfen 18 Ocak'ı bekleyin. 18 Ocak'ta Merkür'ün düzelmesiyle beraber işleri yoluna koyabilirsiniz. Venüs'ün Kova burcuna geçmesiyle beraber 3 Ocak ve sonrası hem parayla ilgili konular hem yakın çevrenizdeki insanların hayatında bazı zorlanmalar devreye girebilir. Zaman zaman yalnız olmak, kendi köşenize çekilmek ve tabii ki yazıp çiziyorsanız eğer bu konularla daha fazla ilgili olmak önem kazanırken yurt dışına gitmeyi düşünüyorsanız da yine 3 Ocak'tan sonra bu konuların hareketlendiğini çok net görebilirsiniz. Biraz da böyle platonik aşklara da meyilli olacaksınız. Bunu da ekleyeyim. Hani biriyle de tanıştırılabilirsiniz ama ortada hiçbir şey yokken bir anda kendinizce hani olayı farklı bir gözle de algılamaya yatkın olacaksınız. 18 Ocak'ta Merkür düzeldikten sonra 21 Ocak önemli. 21 Ocak'ta Kova burcunda bir yeni ay var ama bu yeni ay diğer burçlara göre hiçbir şekilde harekete geçmemeniz gereken bir yeni ay olacak. Kötü alışkanlıklarınızdan kurtulmak için önemli kararlar alabilir. Yurt dışı faaliyetleriniz varsa bununla ilgili konuları hızlandırabilirsiniz. Ama genel itibariyle hayatınızı ilgilendirecek önemli kararları bu yeni ay zamanı lütfen almayın. Kendi yeni ayınızı bekleyin. Şubat ayında bunun da tarihini ben yine buradan Migros TV'den sizlere aktarıyor olacağım. Güzel bir ay diliyorum sevgili balık ve yükselen balıklar. Evet, terazi burcundan balık burcuna kadar 6 burcumuzu da ele aldık ve Ocak ayının nasıl geçeceğini sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gidiyorsa lütfen beğen butonuna basmayı da unutmayın. Migros TV'ye abone olun ve bu videodan etrafınızdaki insanları da haberdar edin. Bir başka videoda görüşünceye dek bu ay her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.